Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 51. bölge uzaylı silahını almaya çalışacağım. 51 diye aratsak çıkıyor. Allah, çıkıyor. Şimdi biz girelim buna. Bir önceki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada o da gizli silahlar. Bu arada 6 abone veya 5 abone, ona ben karar veririm bir ara. İşte olursak gizli silahları değil de gizli yerleri göstereceğim. Şimdi girelim. Şimdi uzaylı silahının orasını yapmaya çalışacağım. Ama bir sorun var. Hop, hadi. Hadi bakayım. Dur, ben uzaylı silahına gidiyordum. Burayı neden açtıysam. Kaç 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 kaç. Kaçalım arkadaşlar. Kaç. Kapıyı da kapattım. Adamın yüzüne kapıyı kapattım. Çaktırmayın. Allah, palyaço var. Bir dakika. Ben onu nasıl yapacağımı biliyorum. Hop, bu geliyor. Hadi bakayım. Palyaço inanılmaz fake. Çabuk kapıyı aç, çabuk. Kapat. Oo, hayır. Son anda arkadaşlar, bir dakika. Ben bu farklı hızlıdayken yapıyorum arkadaşlar. Ama bilgisayardan böyle olmuyordu. Bilgisayardan. Ha. Harbiden. Bilgisayardan daha kolay oluyordu hızlıdayken de. Tablette, telefonda anladım. Şimdi hop. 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 Geçemedim. Hop. Hop. Hop hop. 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 Arkadaşlar, ben dedim şeyden, tabletten çok iyi oynayamıyorum. Ben bilgisayarda oynadım için. Walk yapacağım şunu. Yani run işte. Abi bilgisayardan çok kolay geliyor ama tabletten zormuş. Abi. Burada walk alıyoruz. Hop, gidemiyoruz. Ve yakındayken yapacağım. Arkadaşlar olmuyor.
Hop. Yaptım. Vallahi yaptım. Ve yes be. Üçüncü dakika ve yaptık. Yes. Hop. Tamam, kapatalım dürbünü. Bilgisayardan normalde şu an 10 kere falan geçmişimdir. Daha fazla. Yani ciddi diyorum bu arada. Daha fazla geçmişimdir. Bilgisayardan. Çünkü bilgisayardan çok iyi oynuyorum. Şimdi hop hop Allah diye zombi sandım. Zombi sandım ya, çıldıracağım. Kafam iyicene gitti arkadaşlar. Vallahi diyorum. Kafam iyicene gitti. Allah! Neyse arkadaşlar, bu videomuzda da uzay silahını aldık. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.